Talisca profili yani şöyle bir hücum oyuncusu alınacak desem ben kabul edeceğim hepsini zaten. Fenerbahçe iyi bir hücum oyuncusu alsın. Amenna.
Var mı ihtiyacı?
Abi ihtiyacı şöyle yok. Şimdi Fenerbahçe şöyle diyor. Bizim gol ihtiyacımız var. Biz zaten az gol yiyoruz. Biz az gol yiyoruz doğru ligde. Ama hangi maçlarda gol yiyoruz? Puan kaybettiğin bütün maçlarda gol yemişsin. Göztepe, Samsun, Galatasaray, Beşiktaş. Sen gol yedin mi puan kaybediyorsun. Bu maçlarda ikişer yiyorsun.
Eyüp.
Eyüp. İki Eyüp'ten yedin. İki Samsun'dan yedin. İki Göztepe'den yedin. Sen gidip Adana Demirspor'dan gol yemeyince başarı mı şimdi Fenerbahçe'nin?
0-0 bitmemiş yani.
Fenerbahçe'nin savunması problemli. Sen Talisca gibi 6 yıldır çok düşük tempolarda oynayan, son 3 yıldır temposuz oynayan, hiçbir şekilde topsuz oyunda olmayan sıfır. Yani izleyen, izlemek isteyen izleyebilir. Hele hele yani Çin'de yine bir nebze Al Nassr da sağ ön oynuyor zaten. Yani sağ öne almak ne demek bir oyuncu sağ ön? Zaten 10 numara yok Fenerbahçe'nin sisteminde. 2-8 var. Bir orada oynamayacak. Sağ ön yani Tadic'ten vazgeçeceksin. Talisca'yı koyacaksın oraya. Ben de diyorum ki Talisca için 6 yıldır Avrupa futbolunun yakınından geçmeyen Talisca için bu takımın son 2 yıldır bütün skor yükünü çeken Tadic'ten vazgeçilir mi? Ben o yüzden Mourinho'nun yemin edebilirim ama ispat edemem. İstediğine asla ve kata inanmıyorum.